Demek sahte pasaport düzenlemişler. Peki nereye gideceklermiş?
Tanıdığım adam sadece pasaport için aracı olmuş. Nereye gideceğini bilmiyor. Oğlum çay getir.
İşe bak ya. Adam elini kolunu sallayarak gidecek. Bu kadar kolay mı bu işler?
Sorma abi, yanına kar kalıyor böyle işler bu adamların.
Ne zaman gidecekmiş peki?
Bilmiyorum ama eli kulağındadır. Pasaportu hazırlayınca durmaz bu adamlar.
Nasıl öğreneceğiz? Gitmesine izin mi vereceğiz yani?
Abi vermeyeceğiz tabii. Sen yokken biz de bir şeyler düşündük.
Hadi Şevket, senin adam gelmiştir, gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Aklıma bir şey geldi. Eskiden bu işlere bulaşmış bir arkadaş var. Artık bu işleri yapmıyor ama kulağı deliktir.
Tamam hadi yürüyün.
Haklısın. Filiz'i öpmen iyi olmamış. En azından alkollüyken olmasaydı keşke.
O kadar yakınımdaydı ki. Soluğunu yüzümde hissettim. Sonra bana bakışı. Dayanamadım. Tabii ne olduğunu anladığında beni itti. Bir kadın beni ilk defa reddediyor.
Ona kızgın mısın?
Hayır. Beni itmesi bile o kadar gerçekti ki. Onda sevdiğim şey bu aslında. Yani dürüstlüğü.
Tamam ama sonuçta kızı ürkütmüşsün işte.
Evet. Her şeyi berbat ettim. Ne yapacağım Fatih?
Konuş onunla. Fırsat düşkünü olduğunu sanması hoş olmaz. Ararım seni.
Sağ ol Fatih.
Prenses, bu gece anneannende kalmak ister misin?
Sen de kalacak mısın?
Ben kalamam.
O zaman ben de kalmam.
Ömer Bey, şurada biraz durabilir miyiz acaba?
Ne oldu?
Elim boş gitmek istemiyorum da pasta falan bir şeyler alayım.
Yaşasın, pasta yiyeceğiz. Muzlu olsun mu?
Tamam, muzlu olsun. Sen dur, ben alırım Feride.
Asla olmaz Ömer Bey. İlk maaşımla kendim alacağım.
Tamam o zaman, bekliyorum.
Buna sonra bakarız, olur mu?
Yorgun görünüyorsun. Dün gece seni çok merak ettim. Nereye kayboldun?
Senin tavsiyene uydum.
Anlamadım.
Yılmaz'la konuşmaya gittim. Ona hissettiklerimi anlattım. Yaşadığım karışıklığı anlattım. Ondan af diledim. Beni affetmedi. Bana inanmak istemedi.
Çok üzüldüm Filiz.
Yılmaz artık beni istemiyor. Ben aşkıma sahip çıkamadım Ceyda. Onu kaybettim.
Sen elinden geleni yaptın Filiz.
Neyse. Bu konuyu konuşmayalım artık.
İyi misin?
İyiyim. Sabahtan beri bir şey yiyemedim. Ondandır.
Sana bir şeyler söyleyeyim mi?
Canım bir şey istemiyor. Ben odamda olacağım.
Merhaba Filiz.
Merhaba.
Seninle konuşmak istedim. Yani dün geceyle ilgili.
Cem, ben aslında şu anda bunu konuşmak istemiyorum.
Olanlar için çok üzgünüm. Bu yüzden seninle ilişkimizin bozulmasını istemiyorum.
Nasıl yani? Hiçbir şey olmamış gibi davranmamı beklemiyorsun herhalde.
Filiz lütfen. Açıklayabilirim.
Bak Cem, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Artık lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz?
Benim için bu kadar basit değil Filiz.
Senden hoşlanıyorum. Artık bunu saklayamam. İçimden geçen neyse onu bilmelisin. Gerçek bu. Senden çok hoşlanıyorum Filiz.
Ben senin dostum olduğunu sanıyordum. Bizim aramızda senin düşündüğün gibi bir ilişki olamaz Cem. Bunu aklından çıkar.
Peki. Şu anda kafan çok karışık biliyorum. Her şey düzelene kadar bekleyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.